Kurbağa Fırfır. Fırfır her gün gölde şarkılar söyleyerek tek başına yüzermiş. Çünkü onun hiç arkadaşı yokmuş. Fırfır farklı bir kurbağa olduğundan dolayı herkes onunla dalga geçiyormuş. Oysa Fırfır paylaşımcı, yardımsever, dost canlısı bir kurbağaymış. Diğer kurbağalardan farkı ise mavi renkli olması ve vak vak diye ses çıkarmasıymış. Fırfır bir gün ormanda gezintiye çıkmış. Zıplamış, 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 tam vak diyecekmiş ki karşısına kaplumbağa Vines çıkmış. Kaplumbağa Vines iki yüz yaşında, bilge ve çok cesurmuş. Vines, Fırfır neden çok üzgünsün diye sormuş. Fırfır kısık bir sesle ve ağlayarak anlatmaya başlamış. Annem, babam ve kardeşlerim, hatta diğer kurbağalar da beni sevmiyor. Onlar gibi yeşil değilim. Onlar gibi ses çıkarmıyorum. Oysa onlar yeşil ve vrak vrak diye ses çıkarıyor demiş. Bilge Kaplumbağa Vines, üzülme Fırfır, ben seni seviyorum. Ailenle ve diğer kurbağalarla da konuşurum demiş. Ve ormanda akşam büyük bir toplantı düzenlemişler. Herkesi de davet etmişler. Toplantı alanını süslemişler, masaları, sandalyeleri düzenlemişler, yemekleri pişirmişler, şarkılar söyleyerek yemeklerini yemişler. Eğlence bitince Kaplumbağa Vines, sevgili dostlar diye söze başlamış. Herkes acaba ne söyleyecek diye dikkatlice Bilge Kaplumbağa'ya bakmış. Vines, size hazırladığım yiyecekleri beğendiniz mi demiş. Orada bulunanlar, evet çok lezzetli yiyeceklerdi diye cevap vermişler. Bilge Kaplumbağa bu yiyecekleri sizin sevmediğiniz, onunla oyunlar oynamadığınız, mavi diye dalga geçtiğiniz kurbağa Fırfır hazırladı demiş. Herkes çok şaşırmış. Birbirlerine bakarak o nasıl yapmış, mavi ve ördek gibi ses çıkarıyor. Bu yiyecekleri hazırlaması mucize demişler. Kaplumbağa Vines misafirlere tarihi bir ders verircesine hiç kimseyi rengi farklı, sesi çirkin diye yargılamayın. Çünkü bir gün onlara ihtiyaç duyabilirsiniz demiş. Misafirlerin hepsi çok utanmış ve Fırfır'dan özür dilemişler. Fırfır'ın mutluluktan gözleri yaşarmış. Annesi, babası ve kardeşleri Fırfır'ın yanına gelmişler. Seni çok seviyoruz ve seninle gurur duyuyoruz Fırfır demişler. Birbirlerine sarılmışlar. Fırfır'la dalga geçenler de onunla arkadaş olmak istemişler. Fırfır artık mavi olduğuna ve vak vak diye ses çıkardığına üzülmüyormuş. Fırfır ve ailesi Bilge Kaplumbağa'ya teşekkür etmişler ve birbirlerine sarılarak şarkılar söyleyerek evlerinin yolunu tutmuşlar.